Sayın seyirciler, Malkoçoğlu'nun torunları at üstünde ok atıyor. Türklerin dünyaya kazandırdığı ve tarih boyunca vazgeçemediği bir savaş ve spor stili olarak yaptığı okçuluğun bir dalı olan at üzerinde ok atma Kayseri'de tekrar canlanıyor.
Kayseri Atlı Okçuluk Spor Kulübü, atasporu ve bir savaş stili olan atlı okçuluğu yeniden canlandırıyor. Kulüp Başkanı Sami Genel, Türkler ve atın tarih boyunca neredeyse özdeşleştiğini vurguluyor.
Türkler derler hani at üstünde doğmuştur. Yani atlı okçuluğun yapılış başlama tarihi çok eskilere dayanır.
Genel, Türklerin at üstünde savaşlardaki başarısının tarih boyunca vurgulandığını, at üstündeyken ok atma üzerine bir savaş taktiği geliştirdiklerini belirterek Çinli bir prensin mektubundan örnek verdi.
Ben oradan alayım.
Türkler at üstünde savaşlarda başarılı olmuştur. Yani Çinlilerin bir prensinin bir mektubu var kendi şeylerine, Çin kralına.
Zaten aynı adaposta ya. Zaten aynı adaposta. Sen oraya bırak, tamam mı?
Bunları yenmemiz mümkün değil.
Şöyle kardeş, şu Hakan abi.
Çünkü bunlar kaçarken de savaşıyor.
Şu Sami abinin sanırım.
Yani at üzerinde hem hücum esnasında ileri doğru, sağa doğru, geriye doğru kaçarken grup fazla olduğu zaman kaçarken de savaşıyor. Yani geriye de ok atabiliyor.
Spor kulübünde giydikleri kostümleri anlatan kulüp başkanı, aksesuarlar ve ok atmadaki diğer incelikleri de aktardı.
Onu kullanmak istedik. Çünkü yaptığımız spor 16. yüzyıl klasik dönem Osmanlı kıyafetini yaptırmaya çalıştık. Onu kullanmak istedik. Çünkü yaptığımız spor Osmanlı sporu, atasporu, atalarımızın giydiği kıyafetle yapmayı tercih ettik. Kaftan, potuk ve çizme. Bu ok kılıfına tirkeş diyoruz. Yay kılıfı da bu tarafta olur. Sadak denir. Bu da okçu yüzüğüdür. Zihkir. Zihkir. Bu meşhur Fatih Sultan Mehmet'in bir portresi vardır. Gül koklayan resmi. Onun baş parmağında takılıdır. Bu bütün savaşçıların kullanması, devamlı yanında taşıdığı bir alettir. Bu ok atarken kullanılıyor. Biz Türkler oku yayın sağ tarafına koyar ve gezler.
Zihkiri kirişe takar, tam yayın altından. Üç parmağını yumruk yapıp mandallar işaret parmağını ve hedefe tam yan döner. Sol kolunu düzgün bir şekilde gerer. Bunu bıyığa kadar çekip okun ucunda hedefi gördüğü anda bırakır.